Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ımızın ikinci bölümü. Şurada köy bulduk bu arada yine. Şurada görmüş olduğunuz gibi köy bulduk arkadaşlar. Şimdi şöyle köye gidelim bir. Köyde acaba neler var? Şöyle bu önceki bölümden bulduğumuz gibi bir köy değil galiba. Galiba iki köy birleşik arkadaşlar. Şöyle denizden çıkıp girdik köye. Yani köydeyiz şu an. Köyü bayağı bir merak ettim. Köyde neler var acaba şöyle şu köy. Yatak bulduk şimdiden. Şöyle şuraya bakalım. Şu ev bayağı bir güzel. Ve demirci eviymiş zaten. Hediye verebiliyor bu oyunda biliyorsunuz. Çok iyi hediyeler. Elmas bile var arkadaşlar. Yani zırh var. Elmas var. Zırhlar da yani zırh. Şeyden zırh. Adı neydi onun? Demir zırh. Demir zırh işte. Demir zırh ve elmas bulduk. Şöyle köyde. Şöyle tarladan da alalım bir şeyler. Tarladan da besinlendik. Şöyle elma da bulduk bu arada. Arkadaşlar. Şöyle bir giyelim şunları. Şöyle bir şu yukarıda ev var bir de. Şu bayağı bir yukarıda ev var.
Bayağı bir yukarıda ev var arkadaşlar şu tepemizde. Oraya çıkmaya çalışacağız. Şöyle şöyle çıkacağız artık. Merak ettim orayı. Şöyle çıkmaya çalışıyorum. Ama çıkılmıyor yani. Neyse. Şöyle şu eve bakalım. Bu evde ne var acaba? Bu evde şöyle tezgah var. Böyle ya, bu kadar bu ev. Bu ev bayağı bir küçük. Şöyle güzel bir köy bence ama çok şey bulamadım. Şöyle koyunlardan et aldık. Şöyle bu evde hiçbir şey yok. Buradan geri alalım. Samanları buradan alalım. Şöyle köyden başka ne bulabiliriz ki köyde? Yani başka ev yok mu bu köyde ya? İki tane ev bulduk sadece. Şöyle bir şu eve bakalım. Şu evde hiçbir şey yok bunda. Şu karşı eve bakalım. Köyün girişindeki eve. Şöyle girelim bakalım. Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle denizde de bir şey yok. Yani balık falan yok. Şöyle açalım köyü. Şöyle ineği kestik. Yani et aldık. Şöyle şimdi şuradan çıkalım. Çıktık. Ve kendi evimizi kuralım bence.
Şöyle odunları kıralım. Şöyle 2 tane odun kıralım veya 3 tane. 4 de olur. Şöyle şimdi o 4 odunu tahtaya çevirelim. Tahtadan masa yapalım. Şöyle şey yapalım. Adı neydi onun? Saman yapalım. Samandan ekmek yaparız. Şöyle o masayla ne yaparız söyleyeyim mi? Masada şöyle çubuk yapalım. Sonra da şöyle balta yapalım. Şöyle balta bulduk. Şöyle baltayı. Balta yaptık balta. Şöyle baltamızı da alalım. Baltamız burada arkadaşlar. Baltamızla şöyle kıralım. Odun. Odun kırıp odunları tahtaya çevirip tahtalardan ev yaparız. Köyün içine veya köyün yakınlarına bir yere. Şu ormandan ağaç kazacağım. Ağaç kıracağım yani. Şöyle çıkalım şuraya. Şuradan kıralım ağaç. Şöyle. Şöyle şöyle kırdık mı? Odunları da kırdık biraz. Şöyle bir 2-3 64'lük yeter bence. Yani 2-3 64'lük tahta yeter. Bundan da bir 32 tane odun kırsak yeterli bence. 32 veya 32'den çok kırsak yeter. Şöyle kırdık. Evet, şöyle bu ağacı da kıralım. Kıralım şöyle kıralım. Kırdık. Şöyle şuradan biraz daha ağaç kıralım.
Şöyle biraz daha ağaç kıralım. Acaba kaç odun oldu? Şöyle bir bakalım. 19 odun oldu arkadaşlar. Şöyle buradan da biraz odun kıralım. Boşmuş orası, kırmışız orayı. Şöyle şuradan kıralım o zaman. Buradan odun kıralım. Şöyle odunları kırdık arkadaşlar. Ve Minecraft'ımızın ikinci bölümü bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın, Minecraft'ımızın ikinci bölümü de bitti. Sizler de bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki üçüncü bölümde ev yapacağız. Bay bay. Görüşürüz.